bu video sizlərləyəm. İndi isə yeni villat ikdim. Baş əhərimi, köyümü təndəram sizə. E, Villanı göstərdim sizə bir dəqiqə. Burda da villalar. Gördüyünüz kimi nə qəşəng. Üstündə də bilənə ev tikmişəm. İçini onun indi sizə göstədir. Yataq otağı var, hər şey var. İçinə bir də nə girək. A, səhv elədik, öldük. Hələ onun içindən çıxçıq biz. Onun içidir belə. Gitrak şehrimizi tanıttı. Sonra gelen e, Minecraft diyelim. GTA 5 oynayak. GTA 5'te yarımsız kalan e, banka soygununu tamamlayacağım. Onu dedim tamamlayayım. Soyma diyen o, birinci bölüm diyelim. Bölümlere geçmiştik. Sonra gelen banka gele. Burada köydü. Bu köy değil ama Villada, villanın üstünde de bir tane ev var. İşte köydü bu da gördüğünüz gibi. Ee, burada da, da şimdi şehrimize gider. Şehir de vardı. Bana uçak Şəhər bu tərəfdən gəlir. Şəhər yol da düzəltmiş öyrənib bütün oradan. Köylülər Köylülerdələ... yani, də atla gələr, yan yaxşısı. Gedəy. Təy oldu, özüm düzəltmişəm. Çox çətindi. 2 e, günüm aldı. Kazdım yere koydum. Akırda sonra dedim elə üstünə qoyum. Çox çəkməsin. Bu da parkurdur. Qurmuşam. Bundan da bir dənə bölüm çəkəcəyik. Şəhərdir. Bir dənə düşək şey, uçaq. Atdan düşək. Bu bir dənə bankadır. Banka. Köylülər də gəlib ora. Bankanın içidir gördünüz şimdi. Yenə uçaq çıxır burda birnə uçaq bu da elmasdır bankanın elmasları. Aşağıda da yer var, bankanın gizli yeridir orada pullar qoyuruq. Uçaq. Bu da belə. Bir də nə bu yana dönək. Hə, hə. Bu da ormanlıqdır. Bilirsiniz ki, bu düz ərazidə ağaclar olur. Mən də deyim ösməy kim. Axır bayaldılar. Belə oldu. Bu da zırh dükanıdır. İçində hər şey var. indiyse, videonun videonu kestirəm, GTA yatavesde görüşərik. Geldim dostlar, pulumuzu size göstərəcəm. E, birinci ne pul kazanacağım onu görsədin. sabadan Sabahdan bir tane banka göstərdim pulumu da size. Mən bu e, hile gibi bir şey sayesinde çoklu pul kazanmışım. Gördüğünüz gibi e, 88 milyon 220 min. Indi onu size göstərəcəm. E, sabada Sabahda yeni bir tane video gelecek. Bunda da diyeyim. Bankası onda bakım soyduk. Karara geldim ki bugün iki video varken gelsin. Onun için başka oyun oynadık. Sağol görsədim. E, biz ilk Michael Hackett'e görüşürüz. Michael'a Michael Hackett'i. Geldi dostlar. İndi isə girirsiniz. Telefonu da Sonra buraya e, girirsiniz. Mənim girdiğim yere. Sonra buna girirsiniz. E, Sonra size buraya girirsiniz. Size gösterdim. Buraya tıklayırsınız. gireyim. Sonra gel orada kırmızıya basırsınız. Basırsınız. Gördüğünüz 165 geldi. Ama Franklin'de çok gelmişti. Niye? Çünkü bildiğiniz gibi Michael çok pul olduğu için bela deyip. Franklin ise bildiğiniz gibi küçük avarasıdır. çok da pulu yoktu. Onun için bela oldu. Baz, ben bir tane Vela video görmüştüm. Hmm. Orada bakın girirsiniz. Buradan pulları çok verir az alırsınız. İşte size gösterdim. Usta az buldu. Bir dakika. Hmm. 130, 175 çıxdı. İndi gəlib girdi. Yox tasan, biz yatmadan onu deneyirik. Hmm. 174 yana verdi gördüğünüz kimi. Bu da böyle oldu.